Millî edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir, şairler. Bakalım kimler var? Yıldızlar ve Gölgeler, Şüküfe, Nihal Başar. Hmm, bilelim yani. Denizden Çalınmış Ülke, Zeki Ömer Defne. Bilelim. Erciyes'ten Kopan Çığ, Behçet Kemal Çağlar. Bu adamı bilin ama bak. Bu adamdan soru gelebilir. Kökler ve Dallar, Dualar ve Aminler. Bayrak Reis kimdi bu? Arif Nihat Asya. E bunu zaten hep sordular ama mutlaka bilinmesi gereken eserler diye söylüyorum. Dol Karabakır Dol Karadut. Bedri Rahmi Eyüboğlu. Olur. <laughs> Bedri Rahmi Eyüboğlu. Bil. Deniz Sarhoşları Yayla Dumanı. Bu da Ömer Bedrettin Uşaklı. Bu da önemli bir isim. Bu isimleri bak benim şimdi size söylediğim şairler, e, eserler falan bunlar aa kesin gelecek e, mantığında söylemiyorum size. Önemli insanlar bu eserleri bilin. Çünkü Cumhuriyet döneminde özellikle hmm, zibilyon tane e, eser var, yazar var. Hangi birini ezberleyeceksin? Yani ben daha üzerinde durulması gerekenleri size aktarmaya çalışıyorum. Haberiniz olsun. Hoşçakalın.